Sıkı durun, drone'u sola yatırıyorum. Fena değil, değil mi?
Çok eğlenceli bir uçuş oldu.
Gerçekten de çok zevkliydi.
Bu drone'u uçurmak kolay olmadı ama uçmaktan fazlasını yapıyor. Bakın. Süpersonik atıştırmalık servisi.
Harika.
Harika bir makyaj masası.
Aa, bu harikadan da öte.
Aa, harika bir acil durum sistemi de var mı?
Buna neden gerek olsun ki?
Çünkü şu an tam şuna doğru gidiyoruz.
Plan dahilinde.
Aa!
Hikayemiz Littleton'da başlıyor. Madalyonu bulunca Polly küçülüyor. Hadi sen de bize katıl. Hadi gidelim Polly Pocket. Hiçbir rüya büyük değil, macera da küçük değil. Hadi sen de bize katıl, hepsini yapabilirsin. Bize katıl. Hadi gidelim Polly Pocket. Küçük gücü.
Polly Pocket. Endişelenmeyin kızlar. Çok kolay geçeceğiz.
Normalde ipliği iğneden geçirmek deyince ben varım derdim ama bu sefer pek sanmıyorum.
Oo. Direksiyon hakimiyetim olduğunu sanıyordum. Bu sefer çarpmayacağımdan emindim.
Bu sefer mi? Yani daha önce çarpmış mıydın?
Sadece 128 kerecik. Ama ne derler bilirsin.
Tek parçayken vazgeçmek en doğrusu mu?
Hayır, başarana kadar asla pes etme.
Aa, Shani bunu sen mi yaptın?
Layla, bunu Shani yapmadı. Bak.
Aa, o kadar şirin ki onun asla fotoğraf çektirmem çünkü onun yanında sönük kalacağım kesin.
O kadar şirin ki ona sarılmak istiyorum.
Hayır Polly, o şirin bir kuş ama yine de yabani bir hayvan.
Pek yabani durmuyor.
Eğer bana inanmıyorsanız hadi araştıralım. Anahtar sözcükler kuş, Littleton, süper şirin. O bir püsküllü serçe. Gördün mü? Onlar sadece doğada yaşıyor ve tüm yabani kuşlar gibi onlara dokunmamak gerekiyor.
Doğru. Ama peki ya o bana dokunursa?
Aa,
İşte gördün mü? O beni sevdi. Ben de seni seviyorum. Hep bir kuşum olsun isterdim. Sanırım onu eve götüreceğim.
Aa, dur. Kurallar değişmez. Ne kadar şirin olursa olsun onu almamamız gerek.
Tamam. Öyle sanırım. Seni özleyeceğim tatlı kuş.
<laughs> Polly şuna bak.
Sen beni taklit mi ediyorsun?
<laughs> O seni taklit ediyor. O tıpkı sana benzemek istiyor.
İzleyerek öğrenme deniyor. Senden ayrılmak istemediği anlamına geliyor.
Ben de ondan ayrılmak istemiyorum. Aa Shani, lütfen onu alabilir miyim?
Aa, kararını çabuk ver çünkü buradan gitmemiz gerekiyor. Şimdi.
Kaptan Collywobbles, eve dönün. Bu taraftan.
Aa! Şimdi büyü. Aa, merhaba Bay Kadnak.
Siz yine muziplik peşinde misiniz? Hı?
Kaptan Collywobbles, eve dönün ve Polly'nin kuşunun peşini bırakın. Tamam, o kalabilir.
Evine hoş geldin tatlı kuş. Bahse girerim yıkanıp temizlenmek istiyorsundur öyleyse.
Aa, biliyorum. Banyo vakti.
Kesinlikle. Hazır mısın? Süper güç.
Vay canına. Küçük şeyler hep çok şirin oluyor.
Peki Shani, püsküllü serçelerin tercih ettiği özel bir banyo sabunu var mı?
Resmi bir bilgi yok ama bir keresinde uzaylı kuşların lazer beyin masajını yaptırdığına dair bir kitap okumuştum.
Bunun konumuzla ilgisi yoktur. Sanırım onu sabunla yıkayacağız.
<laughs> Polly, Layla, neden bu kadar geciktiniz?
Aa, hey Lilacığım. Yavru kuş için bulduğumuz kaza görmen lazım tatlım.
Evet, size söylemem gereken...
Hadi ona aldığımız şeyleri gösterelim.
Bekleyin, size bir şey söylemem gerek.
Hey yavru kuş. Yavru kuş. Yavru kuş.
O gitmiş. Onu hiçbir yerde göremiyorum. Kaptan Collywobbles buraya girdi mi hiç?
Hayır, bütün sabah benim yatağımda yatıp duruyordu. Eğer küçük boy olduğumuzda bizi yemeye çalışmasını saymazsak çok iyi bir kedidir aslında.
O zaman kuşum nerede? Yavru kuş. Aa, hayır.
Bu kadar heyecana gerek yok Polly. O bir kuş. Uçması normal.
O uçamaz Layla, uçmayı bilmiyor. Oraya çıkmanın bir yolunu bulmuş olmalı.
Geliyorum yavru kuş. Jenny, odayı sıçrama konumuna getir.
Nasıl istersen Polly.
Süper güç. Seni kurtaracağım. Bana güven. Ah, işte güvendesin. Hey, ne yapıyorsun?
O uçup gitmeye çalışıyor. Sana söylemeye çalıştığım şey buydu.
Uçup gitmek mi? Ama o burayı seviyor.
Aa, daha yeni süveterini bile denemedi.
Biraz araştırma yaptım. Her yıl püsküllü serçeler kendi türleriyle buluşmak için Woodgrove Doğal Koruma Alanı'na uçuyormuş. Hepsi bir araya geldiğinde ise güneye gidiyorlarmış. Koruma alanının web sitesindeki videoya bakın, gördünüz mü? Bütün kuşlar orada. Güneye doğru yola çıkacaklar.
Shani, hadi ama. Sence o hiç benden ayrılmak istiyor gibi duruyor mu?
Aslında hayır. Ama uçmak onun doğasının bir parçası.
O zaman o burada, yani Littleton'da uçabilir. Biz ona bunu öğretiriz. Tamam, artık hazırsın. Hazır mısın?
Kanatlar hazır.
Aa, tavus kuşu kanatlarından bile daha güzel oldu.
O zaman kalkıyoruz.
Olamaz. Saçımın kabarması büyük bir fırtına yaklaştığının işareti. Şimdi ne yapacağız?
Elimizi çabuk tutacağız.
Ah, benim saçım konusunda ne yapacağız demek istedim.
Belki de yarın ya da sonraki güne bırakmalıyız. Ya da asla. Güvenlik önce gelir, biliyorsunuz.
Kuş bugün uçmak istiyor. Bu yüzden bugün uçacak. 113. denemede de olsa başaracağız. O çok iyi gidiyor. 3'e kadar saydığımda yalnız uçacaksın. Hazır mısın? 1, 2, 3. Evet, başardın. Uçuyorsun. Dur, nasıl yani? Nereye gidiyorsun?
O güneye doğru gidiyor. Diğer püsküllü serçelerin olduğu yöne doğru.
Bu imkansız. O sadece kayboldu.
Yavru kuş, eğer benimle kalmak istiyorsan Polly'ye, dünyada en sevdiğin insana, yani bu tarafa doğru uç. Gördün mü? Onun benimle kalmak istediğini biliyordum. Hadi biraz daha uçalım, sonra onu eve götürürüz.
Ama web sitesinin onun evinin Woodgrove koruma alanı olduğunu söylediğini unutma.
Neden? Daha önce oraya hiç gitmedi ki. Herkes sevdiği bir yerde yaşamalı ve o benimle yaşamayı seviyor. Hadi artık uçalım.
Gwen, sana söylediğim her şeyi yaptın mı? Biliyorsun fırtına yaklaşıyor.
Evet Cici, fırtınanın yaklaştığını biliyorum. Flamingoları içeriye alıyorum. Ha? Aa, bir yavru kuş. Aa, onu istiyorum, onu istiyorum, onu istiyorum. Ha, seni yakaladım. Benim yeni en sevdiğim ev hayvanım.
Hayır.
Polly, bu şeyi indirebileceğinden emin misin?
Sıkı tutunun. Şimdi büyü. İyi misiniz?
Zihinsel olarak bir daha iyi olmayabilirim ama fiziksel olarak iyiyim.
Ben de sanırım bir bakayım. Aa, dağınık stil bana yakışmış. Evet, yine harikayım.
Drone'da sorun yok ama sırt çantamda güvenli bir şekilde dursa iyi olur. Süper güç. Şimdi tek yapmamız gereken oraya gidip yavru kuşu kurtarmak.
Grisela'nın evinde mahsur kaldığına inanamıyorum.
Nasıl dekore ettiklerini görmüyor musun? Uuu.
Onu kurtaracağız.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Polly?
Başka seçeneğimiz yok ki. Yavru kuşu kurtarmamız gerek.
Vay canına.
Oo.
Burası gerçekten çok tuhaf bir yer.
Aslanlar, kaplanlar ve cüceler mi?
Bu inanılmaz.
Ah! İnanılır gibi değil. Bebeklerin bile bakıma ihtiyacı var.
Kolyeyi onun aldığını düşünemiyorum. O zaman bütün bu minyatürler gerçek insanlar olur. <gasps>
Bu olmayacak. O benim kolyemi alamayacak ve kuşumu da öyle. Yavru kuşum. Grandelerden ses yok. Hadi gidiyoruz. Affedersin. Çok özür dilerim.
Affedersin, özür dilerim.
Şşş, seni oradan çıkaracağız. Endişelenme. Ben de seni seviyorum ama acele etmeliyiz.
Flamingoları aldım Cici. Bu minyatür benim tıpatıp yavru kuşuma benziyor. Ve bu da tıpatıp... Cici koleksiyonuna yeni bir Polly Pocket figürü koymuş olmalı. Ha, o benim yavru kuşum. Ve Polly Pocket onu almaya çalışıyor.
Olamaz. Koşun. Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Gwen, bekle.
Hayır mini Polly Pocket, sen bekle. Bekle de gidip Cici'ye seni yakaladığımı haber vereyim. Tahmin et bu akşam yemekte kim tatlı yiyecek? Aa, Cici!
Gwen, Gwen!
Gerçekten eğer Grisella dekorasyonda kuşları kullanacaksa en azından renkli olanlardan tercih etmeli. Arada bir papağan kullanması çok iyi olur.
Ama şunu kabul etmelisin ki biyolojik benzerlik fevkalade etkileyici olmuş.
Her zaman bir yol bulunabilir. Sadece onu bulacağımıza inanmalıyız.
Aa, biliyorum. Hadi büyüyelim.
İyi fikir Shani. Şimdi büyü. Olamaz.
Süper güç!
Süper güç, süper güç. Hah, sanırım büyümek her zaman çözüm olmuyor.
Şimdi tek ihtiyacımız olan Grisela'nın koleksiyonunda bir zaman makinesi olması ve zamanda geri gidip tekrar denemek.
Koleksiyon mu? Şimdi buldum.
Demirleri kesmek için bahçe makaslarını kullanabiliriz.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Hadi. Buradan çıkalım artık. Şimdi büyü. Hadi drone. Acele edin.
İyi bir nedenin olsa iyi olacak çünkü ben çok önemli şeyler yapmakla meşguldüm.
Ben Polly'yi yakaladım.
Pekala. O nerede?
Ha? Ama buradaydı. Hey, neler oluyor?
Polly, hayır. Au.
Hepiniz sıkı tutunun.
Eğer bizi fırtınadan önce eve ulaştırabilirsen hepimiz iyi olacağız.
Ben eve gitmiyorum Shani. Woodgrove koruma alanına gideceğiz.
Senle kalmasını istiyorsun sanıyordum.
İstedim ama sonra o kafeste tıkılı kaldı. Küçük kızlar kuş kafeslerine ait değillerdir ve yabani bir kuşla bir evde yaşamamalı. Sen ailenle beraber olmalısın. Woodgrove koruma alanı, biz geliyoruz.
Olamaz. İşte yağmur geliyor.
Ha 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 ha!
Aa, bu da ne böyle? Grisela!
Seni yakalayacağım Polly Pocket. Ve o tuhaf solucan yiyen kuşunu da öyle tabii.
Onu atlatalım. İleri.
Yapıyorum.
Hala arkamızda.
O zaman saklanacağız.
Aa, kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız. <laughs> Ama nereye kayboldular? Bu yağmur bulutları çok büyük.
Ah, tatlı saten babettim. Ondan kurtulduk.
Bundan o kadar emin olma.
Benden kaçamayacaksın Polly Pocket. O kolyeyi alacağım.
O pes etmiyor. Ne yapacağız?
Bir fikrim var.
Yavaşlıyoruz. Ha. Biz neden yavaşlıyoruz?
Hepsi planın bir parçası.
<laughs> Sen yavaşlıyorsun Polly Pocket. Oysa ben daha yeni ısınmaya başladım.
Polly ne yapıyorsun? O boşluktan bu rüzgarda geçmemiz imkansız. Paramparça oluruz.
Doğru söylüyor. Açık konuşmak gerekirse bütün olasılıklar tuzla buz olacağımızı söylüyor.
Bu riski göze alacağız Shani. Şimdi ipliği iğneye geçirme zamanı.
<laughs> Artık benden kaçamazsın Polly. Çok yaklaştım. Çörek deliği. No, oh, Gwen buraya gel. Al, ben yine çöreğe sıkıştım.
Aa, ne zaman çörek yiyeceğiz?
Gwen!
Evet, başardın.
Woodgrove Doğal Koruma Alanı'na. Oh, onları görüyorum. Kuşları gördüm.
Aa, ben de görüyorum.
Evet, püsküllü serçeler. Yavru kuşun ailesi de orada olmalı.
Annen, baban, kardeşlerin, evet. Gerçekten onlar. En yakın ağaç dalına iniş yapacağız.
Aa, olamaz. Kuşlar güney adalara doğru yola çıkıyorlar.
Sen de onlara yetişmelisin. Bunu yapabilirsin. Sana güveniyorum. Sen de kendine güvenmelisin. Endişelenme. Yardım ederim. Sana onlara yetişene kadar eşlik edeceğiz, tamam mı? Aa, seni çok özleyeceğim. Ama mutlu olacağını biliyorum. Sen ailenle olmalısın. Hazır? Başla. Bizim gibi yap yavru kuş. Kanat çırp, kanat çırp. Hadi kızlar gösterin ona.
Kanat çırp, kanat çırp, kanat çırp, kanat çırp, kanat çırp. Sen iyi misin Polly?
Evet, iyiyim.
Kuş yüzünden mi? Onu bıraktığına pişman mı oldun?
Hayır, hiç de değil. Gitmesine izin vermekle doğru olanı yaptım.
O zaman sorun nedir?
Bilmiyorum. Onu özleyeceğim. Beraber çok eğlenmiştik. Ona banyo yaptırdığımız gün mesela.
Belki de bunu özlemene gerek kalmaz.
Oh la la! Sen çok tatlısın. <laughs> Seni tertemiz yapacağız.